Efes, Türkiye'nin batı kıyısında yer alan antik bir Yunan kentidir. Antik dünyanın en önemli şehirlerinden birisi olan şehir, Yunan ve Roma uygarlığının en büyük başarılarından bazılarına ev sahipliği yapmıştı. Efes şehri, milattan önce onuncu yüzyılda büyük Yunan kavimlerinden biri olan İyonlar tarafından kurulmuştur. Şehir, zamanla bölgede önemli bir ticaret merkezi oldu ve antik dünyanın en ünlü filozoflarına, bilim adamlarına ve yazarlarına ev sahipliği yaptı. Milattan önce dördüncü yüzyılda Büyük İskender'in egemenliğine giren Efes şehri, Helenistik kültürün önemli bir merkezi oldu. Şehir, Roma yönetimi altında gelişmeye devam etti ve Roma İmparatorluğu'nun en önemli şehirlerinden birisi olarak varlığını sürdürdü. Efes, muhteşem mimarisi ve mühendislik başarılarıyla biliniyordu. Kentin en ünlü simgesi, antik dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'ydı. Diğer önemli yapılar arasında Celcius Kütüphanesi, Büyük Tiyatro ve Yamaç Evler sayılabilir. Celcius Kütüphanesi, antik dünyanın en büyük ve en etkileyici kütüphanelerinden biriydi. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edilen kütüphane on iki binden fazla parşömene ev sahipliği yapmıştır. yirmi beş bin kişilik oturma kapasitesine sahip Büyük Tiyatro ise, oyun ve müzik temsilleri için kullanılıyordu. Kentin varlıklı kesiminde yer alan yamaç evler, Roma iç mimarisinin en iyi korunmuş örneklerindendi. Evlerin karmaşık mozaikleri, freskleri ve ısıtma sistemleri mevcuttu. Efes'in düşüşü milattan sonra üçüncü yüzyılda şehrin bir dizi depremle sarsılmasıyla başladı. Şehir, daha sonra üçüncü yüzyılda Gotlar, yedinci yüzyılda Araplar tarafından yağmalandı. onuncu yüzyılda şehir terk edildi ve muhteşem mimarisinin çoğu yok edildi. Bugün Efes Antik Kenti önemli bir turistik cazibe merkezi ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Ziyaretçiler, Celcius Kütüphanesi, Büyük Tiyatro ve Yamaç Evler gibi şehrin büyük binalarının kalıntılarını görebilirler. Kent, Hazreti İsa'nın annesi olan Hazreti Meryem'in son yıllarını geçirdiği yer olduğuna inanılan Meryem Ana Evi'ne de ev sahipliği yapıyor. Efes, İzmir'in Selçuk ilçesinin yakınında yer almaktadır. En yakın havaalanı, Selçuk'a yaklaşık elli kilometre uzaklıktaki İzmir Adnan Menderes Havaalanı'dır. İşte Efes'e gitmenin bazı yolları.
İzmir'de bulunan Adnan Menderes Havalimanı'na indikten sonra Efes'e en yakın ilçe olan Selçuk'a ulaşmak için servis veya taksiye binebilirsiniz. Selçuk'tan harabelere gitmek için yerel otobüs, taksi veya tur kullanabilirsiniz. Selçuk, İstanbul ve İzmir'de dahil olmak üzere Türkiye'nin büyük şehirlerine otobüsle ulaşılabilir bir noktadır. Antik kenti keşfetmenin ve tarihi ile önemini öğrenmenin uygun bir yolu olan rehberli bir tura da katılabilirsiniz.